Birazcık dramatik bir hikaye. Aslında not alarak anlatsam daha güzel olurdu ama not almaya falan zamanım yok. O yüzden direkt spontane anlatacağım çünkü ışığım da gidiyor ve bu şu saatlerde şöyle yapayım. Şu saatlerde tam sinirime denk geldi, böyle elim titredi resmen. Evi hani hem video çekecek kadar evi boş bulamıyorum, hem ışık olmuyor vesaire vesaire. Şu an güzel olduğu için çekeceğim. Az önce de kargo açılım videosu çektim. Onu da nereden veriyordum lan? Şuralardan. <laughs> Oralardan bulabilirsiniz. Şimdi koronada hayatım nasıl geldi başlığıyla. Şimdi diyeceksin ki abla hangimiz girmedi? Ama ablam benim birazcık çok. Şimdi koronadan öncesine gidiyoruz. Yani 12. sınıfın başları. 12. sınıfın başlarında şu şekilde üniversite gezisi olacak. Şimdi benim o aralar hayatım çok sıkıcı vesaire vesaire normal şeyler. Yani şu anki liseli staj yaptım. Öğretmenlik stajı. Şu anki liselilerin hayatıyla karşılaştırılamayacak kadar sıkıcı bir hayatım var o ara benim. Neyse biz ondan önce Merve ile beraber 11. sınıfta okul gezisine gitmiştik ve iki kişi olmamıza rağmen ve geri kalan herkesin 9 ve 10. sınıf, yani bizim tanımadığımız küçükler olmasına rağmen eğlendik. Sonra bu sene de gezi yapılacaktı ve diğer bizim arkadaşlarımıza dedik ki işte Öykü Sude falan filan bu sene de. <laughs> Dedik ki bu sene siz de gelin, kalabalık olalım ve eğlenelim. Bu gezilerde işte Nisan aylarında falan yapılıyor. Ondan önce de 12. sınıflar hep böyle üniversite gezileri yapıyor ya. Üniversite gezisi var. Nereye gezi yapacağımızı falan hiç hatırlamıyorum. Biz hocaya dedik, hocam dedik. Gezi ne zaman, gezi ne zaman? O zaman tarih öğretmenimiz bizim gezi şeycimiz, gezileri ayarlayan hoca. Hoca dedik işte dedi biz de onun ikinci dönem yapmaya karar verdik. İlk dönem yapmayacağız. Zaten havalar falan da şey dedi. Bizim o gezi hani zaten çok ortalıkta yoktu. Aslında vardı bu arada. Çünkü her zaman ilk dönem yapılıyor bu üniversite gezisi. İkinci döneme attılar. İkinci döneme atmalarının ardından bize orada diyoruz ki beni şu an biri mi arıyor? Beni şu an biri arıyor galiba. Ne oldu? Ne oluyoruz? Dur bakayım. Aa düşme! Düşme. Dur. Ben şu an üzgünüm ama YouTube videosu çekiyorum. Önce iş, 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 iş. İş. Aş, Haydar Baş. Böyle bir slogan vardı. Biz daha okul gezisinin, hani normal gezinin planlarını yaparken önceki gezimizin de bu olmasını istiyoruz. O iptal oldu, tamam. Sonra 15 tatil oldu. 15 tatil civarları. Yok 15 tatil olmadan koronadan ötürü okul bir hafta tatil yapıldı, tamam mı? Bir hafta tatil aslında ilk başlarda tabii ki de güzeldi. Ama sonrasında işte okulumun koronası yüzünden okula hiç gidemedik. Üniversite gezisi iptal oldu. Normal okul gezisi iptal oldu. Hadi biz bir şekilde evde hallettik işlerimizi, güçlerimizi. Üniversite sınavına girdik. Üniversite sınavına girdik.
Ve ben şu şekilde tercih yaptım. Şimdi benim üniversitedeki amacım, üniversiteye gitmekteki amacımın hepsi Erasmus yapabilmekti. Abla neden amık dersen de benim zaten o zaman da şey olmak istiyordum. YouTuber olmak istiyordum. YouTuber olabilmek için de şimdi benim insanlara verebileceğim hayatımda çok fazla bir şey yoktu. Ama dedim ki Erasmus yaparsam, Erasmus'ları vloglarsam her türlü izlenir dedim. Çünkü o aralarda Erasmus vlogları izliyorum dehşet derecede. Ve tam bu arada şu anda Eda Yaman var ya, onun patladığı dönemlerde. O da zaten ikinci videosuyla falan patladı. Birinci videosu yemek yapımı tarzı bir videoydu. İkinci videosu Boğaziçi'ni anlattığı videoydu. Üçüncü videolardan sonraları işte böyle Erasmus hazırlık videolarıydı. Erasmus'a gitti, Erasmus vloglarıydı falan filan. Tabii diğer videolar da güzeldi ama Erasmus videoları onun bir tık daha çok izlenmesini sağladı bence. Ama emin değilim. Böyle bir şey olmuyor. Ama şu şekilde oldu yani. Benim kafamdaki planı uygulayan birini görmüş oldum ve dedim ki o zaman bu plan işe yarıyor. Yani ben dedim ben de Erasmus'a gidersem ve Erasmus vloglarsam ben de YouTuber olabilirim. Ki benim öyle aşırı milyonlarca izleneyim gibi bir şeyim yok. Sadece benim belli bir kitlem olsun ve hani beni izlesinler yeter gibi bir düşüncem var. Ben o yüzden okul araştırması yaparken hani böyle hem güzel bir şehirde olsun ki hem gezebileyim, gezdiklerimi vloglayabileyim, hem de işte Erasmus anlaşması da olsun o bölümün, Erasmus'a da gidince Erasmus'u vloglayabileyim. Okul araştırmamı tamamen bunlar üzerinden yaptım ve gerçekten de araştırdım okulları. Okulların her bir boklarını araştırdım neredeyse. Sonra listemi yaptım, tercih listemi. Bursa Uludağ Üniversitesi, ben coğrafya bölümü kazandım. Üçüncü tercihim falandı. Benim araştırmalarımda şimdi Bursa Uludağ Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi coğrafya bölümü ya. Fen Edebiyat Fakültesi binası yazdığınız zaman internete şu bina çıkıyor. Ama bu bina Fen Edebiyat binası değil. Burası Fen binası. Yani burada sadece fen bölümlerinin sınıfları ve derslikleri var. Asıl biz eziklerin binası şu bina. Ama aslında coğrafya bölümü yeni açılan bir bölüm olduğu için yani o kadar da iyi bir araştırma yapamamışım. Coğrafya bölümü yeni açılan bir bölüm olduğu için bu bina bile değil, bu bina. Yani bu kümes. Arkadaşlar biz okula ilk geldiğimizde okul binamız zaten depo ve böyle laboratuvar olarak kullanılan, yani ek derslik olarak kullanılan bir bina. O binayı coğrafya bölümünün binası yapmışlar güya. İçerisinde tuvalet yok. Derslik sayısı 1. Sadece bir derslik var. Alt kattaki derslikte de fotoğrafları bulmaya uğraşır mıyım bilmiyorum ama böyle depo gibiydi ilk geldiğimiz yıl. Ondan sonrasında ben hani süratle onu kazanır kazanmaz bir baktım Naziye ile biz aynı şehir, aynı bölüm, aynı bölüm değil, aynı fakülteyi kazanmışız. Naziye de yine liseden arkadaşım. Dedim ki Naziye, oh my god, hemen ev tutmalıyız. Ev tutalım hemen dedim. Çünkü okula gideceğimizi sanıyorum ben salak olduğum için. Sonra biz gittik ev tuttuk, tamam mı buradan? 900 liraydı kirası. Aşırı pahalı değildi. Uygun, iyiydi yani, iyiydi. Zorlanmazdık o parayı verirken. Sonra biz evi tuttuk. Bir ay sonra okulların tamamen online olacağı haberi verildi ve Evi iptal ettik. Yani benim böyle bütün hayallerin çil çil dökülüşü. Böyle bir şey yapıyorum olmuyor. Bir şey yapıyorum olmuyor. Bir şey yapıyorum olmuyor. Benim korona dönemim tamamen böyleydi. Sonra dedim ki neyse. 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 Online eğitim sürecimiz başladı. Şimdi online eğitim herkes için çok güzel bir deneyimdi değil mi? Benim için hiç öyle değildi. Bütün notlarım FF. Bütün notlarım FF. Sınavlara uyanamıyorum bile. Bakın o kadar. Binlerce alarm kuruyorum. Çünkü evdeyim ve uyku düzenimin anası ağlamış. Sınavı koymuşlar 8'e. Ben 8'de, ben zaten 7'de falan uyuyorum. Diyeceksiniz ki abla uyuma. Ya uyumamayı denedim. Erken kalkmayı denedim. Ama o arada böyle zaten boktan bir dönemdi ya. Mesela bir tane sınavımız 6 dakika falandı biliyor musunuz? Ve benim önümde bakın notlar var. Hiç nota benzemiyor. Benim önümde notlar var. Not çıkarmışım ve soruyu hatırlıyorum. Derste işlediğimizi hatırlıyorum. Yazdığımı, not aldığımı hatırlıyorum. Ama onu bulmaya o kadar vaktim yok ki. Ve bizde şey de yoktu. Soruya geri de dönemiyordun Uludağ Üniversitesi'nin sınav sisteminde. Soruyu işaretliyorsun, sonraki sayfaya basıyorsun ya bitti. O soruya bir daha geri dönemezsin. Sonra işte böyle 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 benim notlar FF, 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 FF. Neredeyse var ya hiçbir sınavdan geçemedim. Nasıl bu kadar zorlandım hiçbir fikrim yok. Benim diğer arkadaşlarımın da hep online eğitimde notları çok iyi. Ama ben online eğitimde yapamıyorum. Gerçek anlamda başaramıyorum. Hiç sevmiyorum. Neyse. Sonrasında dedim ki panik yok. Çünkü düşünün Erasmus yapacaktım ya. Mantıken Erasmus için de notunuzun 2 mi 2,5 üzeri mi ne olması gerekiyor şu an hatırlamıyorum. Ananı satayım benim ne notu, ben sınıfta kalıyordum. Yani ben dönem tekrarına kalıyordum ilk yıl. Öyleli bir kalmaydı yani benim sınavlardan. Sonra şey oldu. Ben ders seçimi yapmadım mı? Neyse önemli değil, yaparım. Sonra ikinci yıl oldu. Tamam dedim, no, no, no panik, no panik. Bu yıl notlarını düzeltiyorsun. Üçüncü sınıfta Erasmus'a gidiyorsun Havva dedim. İkinci sınıfta notlarımı birazcık düzenledim, düzenledim, düzenledim. İkinci sınıfın sonu gibi Erasmus mesela şeyi yapıldı okulda, ona katıldım. Erasmus bilgilendirme formu gibi falan filan. Ona katıldım çünkü gerçekten tek amacım bu ya. Tek amacım bu. Sonra üçüncü sınıf mıydı? Üçüncü sınıfta büyük ihtimal. Evet, ben bizim Erasmus koordinatörü yani Erasmus işlerini ayarlayan hocamız değişti, tamam mı? İlk önce başka bir hocaydı, sonra başka bir hoca geldi. O başka bir hoca da dünyanın en Tembel. Yani kendisi çok böyle hani bir şeyler, projeler bilmem neler yapıyor ama okulla ilgili çok tembel. Derslere gelmek istemiyor. Bu şekilde bir eğitim vermek istemiyor. Okulla ilgili gerçekten aşırı isteksiz bir adam ve ben bu adamın anlaşmayı çok çabuk yapamayacağını biliyordum. Yani şu şekilde oldu. Ben 3. sınıfta şeye gideceğimi düşünüyorum Erasmus'a. 2. sınıfın sonunda bizim Erasmus anlaşmamız bitmiş. Ben Erasmus anlaşmasının bitebileceğini düşünmüyordum. 3 senelik bir anlaşmaymış. Yani 18 yaşında araştırma yapan biri de bu kadar çok şeye hakim olamaz zaten bence. Ki bence çıkıyorum. Ki bence ben yeterince araştırma yapmıştım. Yani yeterliydi diye düşünüyordum. Ay durun, oturma pozisyonumu değiştireceğim. Sonra ben hocaya mail attım. Hocam dedim. Şu anda bölümümüzün anlaşması yok ya. Anlaşma ne zaman yapılır? Hocanın bana verdiği cevap, bölümümüzün şu anda bir anlaşması bulunmamakta. Ya sen aptal mısın? Ben sana diyorum ki bak anlaşma yok biliyorum. Diyorum ki anlaşma ne zaman yapılır? Ne zaman? Hani ben de ona göre başvurumu yapayım, bir şey yapayım, bir şeyleri ayarlayayım, anladınız mı? Ama bu bana böyle sik gibi cevap verdiği için ben hiçbir şey yapamadım 3. sınıfta da. Sonra dedim ki hadi olsun 4. sınıfta. Sonra anlaşmayı yaptı o 4. sınıfın ama ne zaman yaptı biliyor musunuz? 2. dönemi yaptı. 2. dönem için yapılacak başvurular da 1. dönemde yapılması gerekiyor. Ama bu gerizekalı bize söyleseydi eğer ben anlaşma yapacağım, hani anlaşmanın şöyle yeri var böyle yeri var ya da ben mail attığım zaman bana söyleseydi ben zaten ayarlardım. Beni sinir etti. Sonra anlaşmayı yaptı, tamam mı? Ben bu Erasmus bilgilendirmesine bu ara katılmıştım galiba. Sonra dedim ikinci dönem giderim ya. İkinci dönem giderim. İkinci dönem gidebilirim falan filan gibi düşünüyordum. Ama şey olması gerekiyormuş. Erasmus'a gittiğiniz zaman alacağınız derslerin 30 kredi alması gerekiyormuş. Ama benim ikinci dönem kalan derslerim 30 kredilik değildi. O yüzden benim bütün gemilerim işte o an battı. İşte o andan sonra ben ne yapacağımı bilemedim gerçek anlamda. Çünkü dediğim gibi lise hayatımı bile neredeyse üniversite hayatım, yani lise hayatımı çok boş, ay çok boş falan değil de yapabileceğim maksı oydu, anladınız mı? Lise hayatımın ilk 2 senesi telefonum yoktu benim amına koyayım şu dönemde ya. Şimdi sizin de olmayabilir ama gerçekten zor yani. İlk iki mi? Benim lise boyunca telefonum yoktu neredeyse. İlk 9. sınıfta telefonum yoktu. 10. sınıfta aldım, bir ay kullandım, çalındı. Sonra iPhone 4 kullandım.
Kötüydü yani. iPhone 4'ü işte diyelim ki Aralık'ta aldıysam yazına dokunmatiği bozuldu falan filan. Sonra o telefon gittikten sonra babam bana telefon almadı. Sonra bana Merve telefon verdi. Merve'nin verdiği telefon bozuldu. Sonra en son babamı zar zor böyle 900 liralık bir tane Huawei almaya karar verdirdim. Huawei beni sinir krizine soktu. Yani şimdi diyeceksiniz ki hani içerik üretmek için işte bunlara gerek yok bilmem ne bilmem ne. Arkadaşlar bir tık da olsun var. Bir tık da olsun bir hani sizi çekebilen bir aletin olması gerekiyor en azından, anladınız mı? Ve bu süreçler boyunca yapabileceğim hiçbir şey yoktu. Ben de o yüzden bütün enerjimi üniversiteye saklıyordum. Üniversitede de sonra şöyle bir şey. 4. sınıftan önce de 3. sınıfın 2. dönemi deprem oldu mu? Yani depremin olması tabii ki de kötü bir şey arkadaşlar. Bir şey yapmıyorum. Ama yine online eğitim. Ben online eğitimde yapamıyorum. Bakın çabalıyorum ama asla olmuyor. Başaramıyorum. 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 Online eğitim oldu ve benim çalışmam gerekiyor. Para kazanmam gerekiyor. O parayı da ne yaptığıma dair hiçbir fikrim yok. 5 ay falan çalıştım. 5 aylık param nerede bilmiyorum. Yıllardır 11. sınıftan beri bu Canon G7X bilmem ne onların SS'leri duruyor. Onları bulmam çok zor olur ama bulursam buralara koyarım. O zamandan beri almak istediğim tek şey bir kamera. Almak istediğim tek şey lanet olası bir kamera ve sürekli çalışıyorum arkadaşlar. Ama ben de para ekonomisi yapma şeysi unuttum ne boksa. O bende sıfır ve bunun sıfır olması beni çok kötü etkiliyor ve ne yaparsam yapayım bir sürü taktik denedim. Aşırı derecede böyle yaza yaza harcama yapmayı denedim. Neyi ne kadar aldığımı yaza yaza harcama yapmayı denedim. Önce bir liste hazırlayıp hani aşırı gerekliler olaraktan onları alıp paramı harcamayı denedim. Ama ben de para yönetimi sıfır ve ben de para yönetimi sıfır ve olmuyor. Yapamadım, alamadım kamera falan filan. Şimdi elimizden gelen bununla halledeceğiz falan filan. Hala da bir bok olmadı yani. Ne TikToker olabildim ne YouTuber olabildim. Yani çok fazla da şimdi video atmıyorum yalan olmasın. Ama olsun. Elimizden gelen bu. Beni takip etmeyi unutmayın. Benim de hayatımın kelimesi bu şekildeydi. Olsun. Olsun. Başka şeyler de anlatırım. Benim böyle çok boktan hikayelerim var. Böyle ağzıma sıçılmaları. Ha bu arada bu dönemde tabii ki kedim de öldü. Bu arada. Kedimi de kaybettik. <sighs> Öyleydi yani. Görüşürüz. Beni takip edin lütfen. Please.